Umudumuz, güvencemiz, geleceğimiz sizsiniz. Bilgi ve birikimlerinizle bu topraklara değer katacak olan sizsiniz. Eğitimden spora, sanattan bilime, hayatın her alanında gururumuz yine sizsiniz. Yarınlara birlikte yürüyor, 26 yıldır Borsa İstanbul okullarıyla gençlerin yanında yer alıyoruz. 450'yi aşkın Borsa İstanbul okullarının kapılarını yetenekli, bilinçli, gayretli gençlerimize açtık. Biz sınıflarda başarının, koridorlarda ise güçlü geleceğin seslerini duyuyoruz. Gayretinize, hayallerinize inanıyoruz. İlkokul sıralarından üniversite sınıflarına uzanan yolculuğu birçok başarıyla taçlandıracağınızı çok iyi biliyoruz. Hedeflerinize ulaştığınız, bizleri gururlandırdığınız nice günlere. 2023-2024 eğitim öğretim yılımız kutlu olsun. Borsa İstanbul.